Mesela bu ürünü Trendyol'da satan satıcılar muhtemelen bu ürünü Çin'den Türkiye'ye ithal ederek satıyorlar. Benim itiraz ettiğim nokta da tam olarak bununla alakalı. Yani bu ürünü Çin'de ürettirip Türkiye'ye ithal edebiliyorsan aynı şekilde Çin'de ürettirdikten sonra Amerika'ya gönderip Amazon'da da satabilirsin. Şimdi bu yerli bir ürün gibi durmuyor. Muhtemelen Çin'de üretilip Türkiye'ye gelmiş. Şu anda Türkiye'de döviz kuruna vurduğunuz zaman 7-8 dolar civarlarında bir paraya satılıyor. Ama mesela aynı ürünü Amazon'da baktığınız zaman satış fiyatının 40 dolar olduğunu görüyorsunuz. Satış rakamlarına baktığınız zaman aylık neredeyse 2000 adet satıp 80 bin dolara yakın ciro yaptığını görüyorsunuz. Yani baktığınız zaman ürün aynı, talep aynı, hatta talep daha fazla. Satış fiyatı neredeyse 5 kat daha pahalı ama satıcı ürünü Amerika'da satmak yerine Türkiye'de satmayı tercih ediyor. Tamam, Türkiye'de de kar ediyorsan Türkiye'de de sat. Ama Türkiye'de sattığınız ürünün milli gelire herhangi bir katkısı yok. Yurt dışında bu ürünü satarsanız ülkeye döviz sokarsınız. Ha belki rekabetten korkuyor olabilir satıcılar ama sonuç olarak Trendyol'da da yaptığı iş e-ticaret, burada da yapacağı iş e-ticaret olacak. Evet, belki daha zor bir seviye ama bunu yapan binlerce milyonlarca satıcı var. Ve hiçbiri daha zeki olduğu için değil, sadece öğrendiği için bu işi yapabiliyor. O yüzden Türkiye'de ticaret yapan satıcılara özellikle söylemek istiyorum. Türkiye'de sattığınız ürünlerin pazarını mutlaka yurt